Değerli arkadaşlar, TSS herkese selamlar. Arkadaşlar e, akslarımızda problem varsa dönüşlerde ses var ise ya da kalkışlarda titreme var ise arkadaşlar ve aracınızın üzerindeki aksınız orijinal ise aksınızı değiştirmenize gerekiyor. Bu orijinal aksınızı atıp yan sanayi aks almayın. Çünkü her aksın, orijinal aksın bir ağırlığı vardır ve bunun bir taşıma e, kuvveti vardır. Yan sanayi aksları alarak araçlarınızda daha ciddi derecede sıkıntılar yaşatmayın. Misal konuşuyorum, bu aracımızın aksında problem vardı ve biz, e, biz dışarıya gönderdik. Aksın şu kafasını değiştiriyorsunuz, körüklerde problem varsa körüklerini değiştiriyorsunuz ve ne yapıyorsunuz? Tekrardan araca e, takıyorsunuz ve orijinal aksı, aksı koruyorsunuz değerli arkadaşlar. Fiesta servisimiz İstanbul Ataşehir 15. Sokak Ferhatpaşa bölgesindedir. Ee, randevu almak için 0536 418 98 21 numaramdan irtibat halinde olabilirsiniz. Türkiye'nin her yerine selamlar ve saygılar. Allah'a emanet olun.